Hayatınıza bir hayli komplo ve suçlamaları e, sığdırmış bir insansınız. E, bunlardan biri de on iki Kasım bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki bir olay. E, Bilim Araştırma Vakfı'nın e, mensuplarının evlerine ve iş yerlerine yine bir e, operasyon yapılıyor. Polis baskını düzenleniyor ve e, bu baskın sonrasında dokuz ay cezaevinde tutuluyorsunuz. E, burada neyle suçlandınız yine?
Yine aynı. Ee, orada da Global Masonluk kitabını hazırlamıştım. Orada da yeni listeler vardı. E, yeni orijinal belgelere ulaşmıştım. İzmir'deki masonların e, gizli mabetlerini, gizli çalışma yaptıkları yerleri tespit etmiştik. Onların fotoğrafları bana gelmişti. E, fakat bu e, operasyonda e, dosyalı olan bu belgelerin tamamı yok oldu. E, biz bunu emniyette incelediklerini zannettik. Emniyette dilekçeyle sorduk. Savcılık kanalıyla sorduk. E, bulamadılar. E, kayboldu dediler. Yani böyle bir belgeye rastlanamadı dediler. Dolayısıyla o kitabın e, bütün ana belgeleri kaybolmuş oldu.
Bununla ilgili diyorsunuz bu olayda. Yalnız
Yani insanın aklına gayri ihtiyar öyle geliyor.
e, emniyetteki ifadeniz bu yönde olmadı. Böyle bir ifade verdiniz mi?
E, emniyette ben e, yedi gün gözleri bağlı, elleri arkadan bağlı, beton zeminde oturur vaziyetteydim. E, yani böyle bir konumda bekletildim ve e, yedi gün uyku uyutulmadım. E, ben orada ifade beklerken sürekli insan çığlıkları, sürekli işkence çığlıkları duyuyordum. Böyle bir ortamda en akılcı hareket bana dikte edilen ifadeyi olduğu gibi kabul etmektir.
Yani bunu siz değil de onlar size hazırlayıp bu şekilde önünüze bir metin mi sundular?
Tabii, tabii.
Bunu onlar
Tabii ki. Yani bunlar böyle olmuş dediler. Ne diyorsun? Bu şekildeymiş. Ne diyorsun? Yani e, ben biraz ortalığı yazmak istedim önce. E, el yazısıyla yazıyordum. Aman dediler, sen ne yapıyorsun <laughs> falan dedi adam, böyle iki metre falan boyunda birisi geldi. Sen herhalde konuyu anlamadın gibisinden söyledi. Yani ben anladım ya, çok büyük olay çıkacak. Hemen kendi aleyhimde yazmaya başladım. İşte kampanyayı ben yaptım, şunu ettim. Yani düşünüyorum, aklıma da gelmiyor. İsim bul dediler bana. E, aklıma gelen böyle. <laughs>
ya o günkü en gündemdeki isimleri mi buldunuz?
Hayır, zaten söylemişlerdi. E, o anda da ilk aklıma gelenlerden birkaç tane de kendim bul dediler. Yani oradan söyle dediler. Tamam dedim, ne yapıyorsanız bitirelim. E, paralar nerede dediler. Para aklıma gelmiyor. Para yerde yok. Şimdi söylemezsem çok büyük olay çıkacak belli. Al Baraka'da dedim. Faysal Finans'ta paralar var dedim. Yani oraya gidin dedim. Gece yarısı gidip Faysal Finans'ı Baraka'yı açtırttılar. Yok para orada da. <laughs> Yani çünkü orada bütün mesele böyle bir gözaltında e, sağ salim oradan çıkmaktır.
Yani sakatlanmadan yahut ölmeden oradan çıkmaktır.
Kimseyle görüştürmediler mi o süre zarfında tutulu kaldığını?
Yasak, hiç kimseyle görüşemiyorsun. Öyle bir konu yok. E, yani sadece oradaki duyulan şey insan çığlığı, bağırtılar, işkence sesi, başka bir şey duyulmuyor. Ama e, ben dedim ki zaten aklı başında bizim hakimlerimiz var, savcılarımız var. Ben çıktığımda bunların hepsini reddederim, konu da biter dedim. Gittim mahkemede bunların hepsi yalan dedim. Bana bunu baskıyla yaptılar, işkence şey. Ha meğerim öyle değilmiş. Orada işkenceyle söyletilen bir söz, ben bunu söylemedim geçerli olmuyormuş. Yani sen bunu ispat etmek mecburiyetindeymişsin arkasından. Ondan sonra al başına işi. Yani demek ki yani işkenceye dayanabilirsen, yani beden eğer sakatlanmayı göze alırsan hiçbir şey sorun çıkmıyor. Yani bütün mesele sakatlanmayı yahut ölmeyi göze almakta. Eğer ben orada işkenceyi göze alıp, yani yaralanıp yahut e, sağlığımı kaybedip e, çıksaydım ama reddetseydim hiçbir sorun çıkmayacaktı. Kabul ettiğim için sorun çıktı.